Aslanın gözü transfere çevriliyor. Trendyol Süper Lig'de liderliğini sürdüren ve UEFA Şampiyonlar Ligi'nde de ilk 8 için umutlanan Galatasaray, gözünü bir yandan da transfere çevirmiş durumda. Cimbom, Ocak ayında eksik noktalara takviye yapmayı amaçlıyor. Gündemde Ademola Lookman var. Cimbom'un Ocak ayındaki ilk hedefi ise Ademola Lookman. Galatasaray, Atalanta forması giyen 28 yaşındaki 10 numara ve kanat oyuncusu için nabız yokluyor. İlk 11'e girmekte zorlanıyor. Ademola Lookman, Atalanta'da ilk 11'de forma giymekte zorlanıyor. Yıldız futbolcu, bu sezon tüm kulvarlarda toplamda 9 maçta forma giydi. Lookman söz konusu 9 maçta bir gol attı. 40 milyon euro. Ademola Lookman'ın İtalya Serie A kulübü Atalanta ile 2027 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Lookman'ın güncel piyasa değeri ise Transfermarkt verilerine göre 40 milyon euro. Hocasıyla tartıştı. Öte yandan Atalanta, Şampiyonlar Ligi'nin 4. haftasında deplasmanda dün akşam Marsilya ile kozlarını paylaştı. İtalyan ekibi karşılaşmayı Lamar Samardzic'in golüyle kazanırken, Ademola Lookman ile teknik direktör Ivan Juric arasındaki tartışma maça damga vurdu. Kolundan tuttu, bağırdı. Mücadelenin 75. dakikasında değişiklik tabelasında numarasını gören Lookman bu karardan memnun olmadı. Jest ve mimikleriyle hoşnutsuzluğunu dışarıya vuran Lookman, kenara geldiğinde hocasından çok sert tepki gördü. Juric futbolcuyu kolundan tuttu ve sert ifadelerle yüzüne karşı bağırdı, bu sırada teknik ekip araya girerek Nijeryalı futbolcuyu oradan uzaklaştırdı. Yaşananlar canlı yayında saniye saniye ekrana yansıdı.